Silahları aldık gördüyseniz.
Gençler gördüğünüz gibi bütün silahları aldık. Adamlar gitti. Başka da silah gelmiyor.
128'den fazla kişi gelmiyormuş.
Parayı duvara harcamayın. Para nedir bilme. Para nedir? Anlamı nedir? Hiç değişmiş midir?
Değişti. Oyuncak alırken paranın anlamı ne?
Melih yeni adamlar gelmiş baksana.
Oh geberdim. Nasıl?
Nasıl? 107 kişiyi ben nasıl öldüreceğim? Ben Melih çok adamlar olur sonra alacaktım. Bak tek atıyorum. Çiu, çiu. Çiu. Kalkan. Tak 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 tak. Bak şu an burada kullanacaktım.
Oha maskeliler.
Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler.
Hadi hadi canın hiç gitmesin.
Para canım hiç gitmiyor var ya arkadaşlar. Canıma baktıysanız geberin. Çocuklar kim çekim yapmak ister?
O zaman çekilin aletleri.
Hayır.
Ben.
O zaman çekilin aletleri. Bam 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 bam.
Hocam ben de yapacağım.
Tamam durun siz de yapın.
Hocam niye bizi gebertiyorsunuz? Hani fotoğrafımı çekecektiniz?
Çekiyorum ya cennet için.
Hocam cennette fotoğraf çekilmez ki.
Mele mele 9000 liramız olmuş. Gel harca. Gel gel gel.
O paraya gel paraya.
Aynen aynen. Paraya gel. Paraya gel. Paraya gel. Paraya gel.
Nereye gelirse gelsin bana ne.
Hı, aynen. Ben para gelmesin.
Bana ne uzaylılardan.
Tamam tamam tamam.
Öldürürüz. Ateş etsene oğlum. Oha abi bu beni direkt öldürdü.
Ben onu öldürürüm. Çağırsana yarın robotu ya.
Ya canım benim bekte kaldı.
Benim şu an hala aynı ya. Ya sen benim duvarımı mı yiyorsun?
Abi.
Yani ayağını çeker misin?
Abi ben killer tanıyorum.
Ayağını.
Bu benim manyağım.
Nasıl gelir timer'ı? Hayattasın.
Olacağım birazdan killer.
Arkadaşlar sülük olunca ne tarafa oynatırsam tersine gidiyor. Üstüne sülük var. Beynimin eli geçiriyor. Mermim bitmiş. Ben de ne oluyor?
Abi hala ölmedim.
Ben de ölmedim. Şaşırıyorum. Aha sülüğüm çözüldü. Tak.
Oh git. <laughs>
Böyle para takır takır geliyor.
Git.
Beni duvara harca, duvara duvara.
Çocuklar kim çekim yapmak ister? O zaman çekilin aletleri.
Ben diyor çocuklar lan.
Çocuklar kim çekim yapmak ister? Göreyim bakalım ellerinizi.
Ağızlarına kadar duvar öreceğim ben.
Ben. O zaman çekin lanetleri. Ya da ben çekileyim.
Hı.
Para nedir? Hiç bilmez ki.
Ben böyle onların ağızlarına ördüm. Tam geldikleri yere örüyorum. Aha geliyorlar.
Abi çok duvar ördük.
Ne oldu? Geberiyorsunuz mu?
Abi çok duvar ördük.
Tamam duvar örek. İşe yarıyor Allah Allah. Haram mı? Şöyle bir tane öreyim. Bak gelemiyorlar. Ne oldu? Hayırdır? Beni şimdi pat diye uçuyoruz. Ulan ters taraflara gitsene.
Abi sen çok görmüşsün.
Beni ilgilendirmiyor. Ya kırıp geçerlerse?
Benim okul yaptım. Bak şurada kapısı. <laughs>
Veli geliyorlar. Sen iyi misin? Akucu bukucu. Tarhanacı.
Lan.
Ve şimdi silahların üstüne tıklıyorsun. Alamadınız 1 milyon tane daha silah var diyor. Bütün çeşitleri gösteriyor. Ne dersin?
Oha. İsterim onları da alırım parama baksana.
Oha adam parası 3000 ya.
3000 değil. 3900. Aldığımız silahın daha yüksek parası.
3900 mü? Bak 3500.
3521, 3525.
Benim duvarları kesin kırıyorlar. Arkadaşlar şu
Aa, Viking. <laughs>
şekilli şukullu robot benim. Şu kırmızılı kişi belli.
Kırmızıyı sevmem.
Nasıl? Kırmızı kan rengi. Donk.
Abi ben killer time alıyorum.
Hayır, kırmızı idrar rengi. Tövbe yarabbi.
Evet, iptal. <laughs>
Veli gel, onların ağızlarına kadar biz de duvar örek gel. Gel gel. Şöyle benim yaptığım gibi. Gelme yerlerine duvar örek gel. Gelsene oğlum.
Tamam. Abi elin yüzüme
Ben ördüm birazını, sen de git ör.
ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Rust. Sakin oğlum lan. Kırdınız mı?
Abi ben geberdim. Ya bırak la beni. Hayır hayır. Ya git.
Şşt, şşt. Tut. Kırmayın lan.
Kırmayın lan.
Para verdik lan.
Hele. Ama paramız gerekiyor ki.
Abi.
Hı.
Birisi bana bir şey yazmış.
Ne yazmış?
Yo
Getirsene.
Megene fine kamuna kamuşa.
You my friend. Sen arkadaş olalım mı diyor.
Tamam ya.
Sen ve ben arkadaş olalım mı diyor.
Bekle yavaş tıkla.
Okey.
Dur şimdi kadar aşağıdan. Ben ona yardım ettim de geldi bana şey yap.
Abi.
Tamam ver ben yaparım.
Arkadaşlar ben videoyu unutmuşum. Sen öldün mü?
Hı hı.
Çocuklar sakin olun.
Abi canım çok az.
<laughs> Kimin?
Ha.
Your friend tablet. Oh. Tablet öf yanıyor.
Yanıyor mu?
Arkadaşlar yanımdaki kişinin bir çiziği var öf.
Yakıyor. <laughs> Söyleyin de yakmasın.
Ağızlarına kadar duvar ör dedim ben sana.
Oha abi grili gelmiş. Koko.
O ne lan, ağızlarında kaşık tutuyor.
Bize oha!
Bir dakika, ağızlarında kaşık tutuyorlar.
Abi tek attılar.
Ne oluyor lan? Uzay gemisi sallanıyor. Ay la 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 geber lan.
Abi blank blank blank.
Ne oluyor lan? Ya bana göğsüme dokunma göğsüme.
Ama çok ponçik. <laughs>
Seninki sanki çok. Kuru göt. Grilingo <laughs> grilingo.
Şişko göt, şişko göt.
Merhaba, bir şeyler oluyor. Vallahi öyle.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor lan? Viking geliyor lan.
Gitmem gerek var mı? Nasıl geldin ya?
Bilmiyorum.
Ben evime gidip para kazanmalıyım. Ya bu
Aa! Nasıl da beyinlerine indirdim. Aa!
Elif neydi onun şeyinde çıkmak mı istiyorsun? Merdiveni var mı onun?
Ama ben şey bilgisayarından çıktım.
Tak. Pak. Meli gel canlandın. Yerler olmuş pislik. Dış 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 geri zekalı.
Dış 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 dış.
Dış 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 bari bilo. Sık sık bari bilo. Melih'in parasına bak. Haksızlıktan bu. En sonki silahını al.
<laughs> Hayır abi.
I like it like I.
Ağızlarında.
Oha kışlıya bak kışlı. Ne oluyor lan?
Hani?
Eski Moğollardaki adamlar gibilerdi. Ulan siz benim duvarlarımı yıktınız mı?
Abi ben geberdim mi?
Hı, gebermişsin.
Oha şuna bak. Ejderha bir olmuş lan finalde.
Aa! <laughs> Ne oluyor? Al gülerle. <laughs> Oy, oy, oy. Arkadaşlar video için burada. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Oha 1962 kişi öldürmüşüz.
<laughs>
Görüşürüz. Bay bay. Tutarlı paralar abi. Güzel para gelsin ya. 75 başladığında 75 lira geliyormuş.
Oha. Nereye gidiyorsun lan? Abi burada savaşmayak. Şeyde savaşak. Ha burada. Burada güzel.
Oğlum burada böcekler geliyor. Ayağımıza geliyor oğlum. Uzaktan vurmamız lazım onları öldürmek için.
Ama abi.
Üfmeli. Eğer kanalımdaki videolar hoşunuza gidiyorsa videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın gençler. Eğer bunları yaptıysanız kendinizi belirtin. Ben de size kalp bırakayım gençler.